Arkadaşlar merhaba. Otokoç ikinci el ve Fiat Anabayi burası. Küçükyalı Aydın Evler Anabayi. Hilltown'un tam karşısı. Sıfır araç almak için az evvel geldim. E, aracımda mevcut takasa vermek istediğim bir araç var. Ekspertiz yaptılar. Aracım hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz. Aracıma ancak bu şekilde çizerek ekspertiz yapmışlar. Görüyorsunuz tüm kapı içleri de bu şekilde. İlk önce tartıştım neden çizerek yaptınız diye. Bizde öyle bir şey olmaz, makineyle yapıyoruz dedi. Sonra biraz tartışınca tabii e, kamera kayıtlarını izlemek istedim. Kamera kayıtlarında da e, arkadaşın arkası dönük. Görüyorsunuz bu da kapı içi. Öbür diğer kapı içi de bu şekilde. Elinde bir şey olduğu ve e, iç taraftan çizdiği bariz belli. Hatta video kaydını benle izleyen de gördü. Bilginiz olsun, Fiat Otokoç'a gelirken aracınızı ver, verir, verecekseniz buraya ekspertize iyi düşünün. Ben gerekli işlemleri yapacağım. Savcılığa başvuracağım. Resimlerini de çektim.